Bismillahirrahmanirrahim. Ben de öncelikle tertip komitesine, değerli genç arkadaşlarıma teşekkürlerimi arz ederim. Ayrıca değerli protokola ve siz değerli Müslüman kardeşlerime ve bacılarıma selamlarımı ve saygılarımı arz ederim. Türkiye'den Ortadoğu'ya bakış, şöyle diyorum ben kendi dünyamda, özünde ister Türkiye'de ol, ister Amerika'da ol, ister Afrika'da ol, özünde insanlığa bakıştır. İnsanlığın düşüncesine, eylemine, yaptıklarına ve yapacaklarına bakıştır. Bu manada herkes kişisel yorumunu ve düşüncesini sunmaktadır. Ama diyoruz ki en doğru yorum Yaradan'ın yorumudur. Onun için Yaradan Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuştur. İnsanoğlu sosyal yaşama geçtikten sonra, toplumsal yaşam oluştuktan sonra ideolojik olarak, inanç olarak çatışmalar başlamıştır. Duracak mı? Durmayacak. Ne zamana kadar güçlü bir şekilde devam edecek? Alemin önderi, o salih insan gelene kadar.
Salavat. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
Onun için Kur'an-ı Kerim şöyle der. İnna Allah la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Toplumları düzenleyen, toplumların ahengini, gidişatını belirleyen Yaradan buyurur ki toplumların kendisidir. Özet olarak şöyle: İzzeti, şerefi, birliği, dirliği arayan toplum izzetli, şerefli yaşayacaktır. Çöküşü, inişi, köleliği kabul eden bir toplum da onu yaşayacaktır. Bu manada toplumlar kendi kaderini kendisi çizmektedir ve çizecektir. Bu açıdan baktığımız zaman bilinçli, kültürlü ama bir bilinci ki hak imanla bütünleştin, yani Yaradan'ın kitabıyla, yani vahiyle bütünleştin, semavi elçilerle bütünleştin, o toplumda hürriyet olacak, o toplumda özgürlük olacak, o toplumda şeref olacak, o toplumda izzet olacaktır.
Bu manada baktığımız zaman Allah bize diyor ki özgürlüğünü ve köleliğini kendi içinde ara. Bu kendi içinden maksat ben ruhsal dünyamızı kastetmiyorum. Toplumsal olarak kendi alanımıza, kendi meydanımıza bakalım. Toplum olarak bizim toplumumuz, bu toplumu oluşturan bireyler genel yapısıyla fikri açık, bilgi sahibi, düşünen, izzet ve şeref peşinde olan bir toplum mu? Yoksa İslam ve Kur'an hak düşüncesinden yoksun olan bir toplum mu? Bu manada baktığımız zaman bugün Orta Doğu'nun yaşadığı sıkıntılar, evet doğrudur, kahrolsun Amerika, kahrolsun İsrail, kendi yerinde. Ama diyoruz ki Müslüman görünen İslam düşmanları kahrolsun. Yani münafıklar kahrolsun. Onun için Kur'an-ı Kerim şöyle diyor, Kur'an'ın sözüdür. وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنِ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا اعْدِلُوا هُوَ أَقْرَبُ لِلتَّقْوَى. Allahu Ekber. Düşmanınıza dahi zulmetmeyin Kur'an diyor. Düşmanınıza dahi diyor zulmetmeyin. Adalet, adalet bütün kainatın, varlığın vazgeçilmeyecek esası, temelidir, direğidir. Ana direktir. Onun için Nebi-i Ekrem buyurmuş ve bil adli kâmettis semavatu vel arz. Göklerin, yerlerin bu düzeni adaletle olmaktadır. İnsan oğlunun da düzeni eğer adalet esası üzerine kurulu olsa bu insanoğlu huzurlu, mutlu ve güzel günler yaşamış olacaktır. Budur ki zulmün olduğu bir coğrafya, zulmün olduğu bir devlet, zulmün olduğu bir millet payidar değil. Ve bu manada biz diyoruz ki Orta Doğu'da yıllardan beri zulüm var idi. Bu zulüm Orta Doğu'da olduğu gibi Orta Doğu'nun dışındaki olan ülkelerde var. Zulmün başı bugün Amerika'dır. İnancım budur. Kur'an'ın deyimi, Nebi-i Ekrem'in deyimi, kısa dönem içerisinde Amerika'nın çöküş ve inişini göreceğiz biz.
Tekbir! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Sözü özetliyorum. Çünkü 5 dakikalık dediler süreniz var ama değerli önderimizin ve değerli katılımcıların ben birer dakikasını da alsam herhalde mahsuru olmaz. Sözü özetliyorum. Bugün Bu hafta Kutlu Doğum Haftası, Vahdet Haftası, sadece bir cümle diyorum. Bu cümleyi ne ola bütün alimler dillerinde amele dökeler. Peygamber-i Ekrem buyurmuş, kelime-i şehadet getiren bütün insanlar kardeştir. Kardeş olduğu zaman birbirinin canından, malından, namusundan sorumludur. O zaman İran'ın, Irak'ın, Filistin'in, Yemen'in, Bahreyn'in, Suriye'nin canı, malı, namusu bizim malımız, namusumuz, canımızdır. Korunması bizim üzerimizdedir.
Salavat. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
Kutlu hafta, vahdet haftası sloganla olmaz, amelle olar. Doğrudan inançla olar. Doğrudan kucaklamakla olmaz. Müslümanın kanını döktüren Müslüman olamaz. Özünde bizim dinimizde insanın kanını dökmek yoktur. Kalsın ki Müslümanın kanı. Bu manada sözümüzü böyle diyoruz. Ellerimiz aslında semadadır. Bütün insanlık haykırıyor. Dün Amerika'da, İngiltere'de eğer Hristiyan vicdan sahibi olan insanlar feryat ediyorsa zulme karşıyız, yani adalet istiyoruz, yani bütün dünya diyor, özgür bir dünya, adaletli bir dünya, yani bütün dünya diyor gelsin ahir zaman imamı, gelsin İmam-ı Mehdi, ta o zaman dünyanın yüzü gülsün.
Lebbeyk ya Mehdi! Lebbeyk ya Mehdi! Lebbeyk ya Mehdi! Lebbeyk ya Mehdi!
Özü budur, aslı budur. Bizim bütün gayretlerimiz, hala bu değerli arkadaşlarımız büyük bir sorumluluk içerisinde. Biz de gittiğimiz her yerde, oturduğumuz her yerde vazifemiz budur. İslami ve insani duygularımızı ve düşüncelerimizi ortaya koyar. Ben sözümü bitiriyorum. Değerli Caferi Alimler Birliği'ni temsilen ben bu kürsüden kısa bir sohbet ettim. Özünde Türkiye'de, ülkemizde ve dünyaya yönelik büyük hizmetleri olmuş ve olmaya da devam etmektedir. Artık ülke sınırlarından çıkarak gerçekten ülkemizde gösterdikleri bu model, bu örnek davranışları değerli önderimiz Hacı Şeyh Selahattin Ağa'nın önderliğinde belirli bir noktaya getirmişler. Bundan bu tarafa kucaklaşarak öteki ülkelerdeki yaşayan Caferi alimlerle beraber bütün insanlığa Hakk'ın mesajını, Nebi-i Ekrem'in, Ehl-i Beyt'in mesajını vermeye devam edecekler. Vesselamu aleyküm cemiyan.